Sevgili seyirciler, şimdi ilk öğretimden KPSS'ye kadar sınavlar hazırlanan tüm öğrenciler için bir haberimiz var. Pek çoğunuz zaten biliyorsunuz. Çünkü sınavları onlarla çalışıyorsunuz. Körfez yayınlarının sizler için yepyeni hizmetleri var. Türkiye'de körfez yayınlarının öncülük ettiği kare kodlu soru tekniğiyle soruların çözümlerini isterseniz DVD'den, isterseniz cep telefonundan izleyebiliyorsunuz. Bu teknoloji öğrenciler için büyük bir kolaylık sağlıyor. Böylece nerede olursanız olun, tekno deneme setleriyle ve tekno testlerle Cep telefonunuzdan soruların çözümlerini izleyerek çalışabiliyorsunuz. Evet, körfez yayınlarıyla çalışanlar hem okul derslerinde hem de sınavlarda hedeflerine ulaşıyor. Öğrenci arkadaşlarımız için teknolojik kolaylıklar ve zengin kaynaklar sunan körfez yayınlarını bu çalışmalarından dolayı kutluyor ve alkışlıyoruz. Unutmayın, siz de bu kolaylıklardan yararlanmak istiyorsanız ayrıntılı bilgi için körfez.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz